Yıllar oldu bayramların heyecanını kaybedeli. Eskiden bayramların bir neşesi, heyecanı vardı. Babamın bayramlık alamadığı için gözyaşlarını içine akıttığı bayramlardı o güzel bayramlar. Delik lastik ayakkabılarımız vardı ama mutluyduk. Bayram sabahı annemin şekil vererek yama yapıp ütülediği pantolonla tişörtü hiç gocunmadan giyerdik. Annem özenle bizleri giydirip saçlarımızı tarayarak parfüm yerine kolonyalar sürerdi. Sevinerek bayram namazına gider, gelirken de yolda gördüğümüz büyüklerimizin ellerini öpüp bayramlarını kutlar, harçlıklar alarak seke seke eve gelirdik. İşte en güzel bayramlardı o bayramlar. Öncelikle anne ve babamızın ellerini öper, babamızın az da olsa bize ayırdığı harçlıkları alıp, koşarak erken saatlerde komşuları ziyaret edip, bayramlarını kutlar, harçlıklar, şekerler alırdık. Komşu ziyaretlerinde hiçbir komşumuz laf etmezdi. Bu saatte neden geliyorsun denmezdi. Çünkü bayramdı. Mutluluğun resmiydi bayramlar. Şimdi ise kapısını çalarak bayramını kutlayacak komşuluk diye bir şey kalmadı. Ziyaret edip uzun zaman göremediğimiz akrabaları bir büyüğümüzün bayram ziyaretine gittiğimizde görürdük. Ama artık o büyüklerimizin bayram ziyaretleri de kalmadı. Ve en yakın akraba çocuklarımızı bile tanıyamıyoruz. İnsanların yeni bayram tanımlaması tatil olmuş maalesef usta. Bayram gelmeden tatil planları yapılır oldu. Tüm gelenek göreneklerimiz biterek mutluluk resimlerimizin yerini mutsuz birer birey haline geldik. Her bir bireyin üç beş çeşit yeni ayakkabı ve kıyafetleri var. Ama yüzündeki mutluluk ifadesi yok. Çünkü mutluluk resimlerini yırtıp attık. Bayram geldi ama alnını öpecek, hani o bayramlık alamadığı için gözyaşlarını içine akıtan koca yürekli babam da yok artık. Kocaman bir aileydik. Şimdi ise bayram sabahı elimi öpecek çocuklarım da yok artık.